Merhaba arkadaşlar, bugün tkinter entry aracını göreceğiz. Entry bizim herhangi bir bilgi girişi yapmamızı sağlayan bir araç. Çok kullanılıyor. Özellikle label'larla beraber çok fazla kullanılıyor. Şimdi hemen geçelim. Buraya kadar olan bölümü zaten biliyoruz. Pencere açmaya yarayan kısım. Evet, penceremi açtım. Hatta 400 çarpı 400 pikselinde bir pencere oluşturdum. Şimdi öncelikle bir tane entry eklemekle başlayalım. İsmi giriş olsun. Yine TK'nın evet, entry'si, parantezi açıyoruz ve buna bir genişlik girelim. Bunun width'i 20 olsun. Daha sonra her zamanki gibi bu girişi bir pack etmemiz lazım. Hemen bu kısmı deniyorum. Evet, sintaks hatası verdi arkadaşlar. Şuraya D'yi unutmuşuz. Width'i 20 olacak. Çalıştırdım. Evet, entry'miz eklendi. Buraya ben bilgi girişi yapabiliyorum. Şimdi bunun altına bir tane de düğme ekleyeyim. Düğme eşittir TK'nın butonu. Bu düğmenin text'i oluştur olsun. Çünkü ben buraya rastgele sayı oluşturacağım. Ve tabii bu düğmeye bir command, yani bir olay atamam lazım. Hemen command'ı da oluştur diye bir şeye gönderelim bunu. Fonksiyona gönderelim. Yine bu düğmeye ben diğer ders görmemiştik ama bu ders yeri gelmişken göreyim. Width'i ve height'ini, yani genişlik ve yüksekliğini ayarlayabiliyorum. Yine width'i 10 olsun. Yüksekliği ise 5 olsun.
Hemen bu düğmeyi de ekrana yansıtalım. Düğmenin peki dedim ve düğmeyi de ekranda çıkarttım. Yani şu anda oluştur diye bir fonksiyon olmadığı için hata verdi arkadaşlar. Hemen oluştur fonksiyonunu yapıyorum. Amacım şu. Düğmeye bastığımda, butona bastığımda 1 ile 100 arası rastgele sayı oluşturacağım ve herhangi bir sayıyı bu entry'nin içine yazdıracağım. Zaten şurada random kütüphanesini import etmemin nedeni de bu. Random komutunu kullanacağım ve bu random komutunu kullanmak için bunu import etmem gerekiyor. Bu kütüphaneyi import etmem gerekiyor. Hemen en üstte bir fonksiyon oluşturayım. İsmi zaten oluştur olacak. Bu fonksiyonun içine herhangi bir değişkenin içine 1 ile 100 arasındaki bir sayıyı oluşturacağım. Rastgele oluşturacağım. Yine random'ın sanırım şurada rand range, yani aralık, hatta rand int diye bir şey var. Evet, tam sayı olsun. Rand int, yani integer aralığı da değer atama. Buraya parantez içindeki parametre olarak başlangıç ve bitiş değerlerini veriyoruz. Bu şu demek: 1 ile 100 arası rastgele bir sayıyı A'ya aktar. A'ya aktardı. Şimdi gelelim entry'ye. Yani giriş entry'sine. Bu değeri aktarmaya, yazdırmaya. Önce girişin içini silelim. Girişin içini silmem gerekiyor. Tk end. Evet. Bu şu demek. Baştan başla sona kadar giriş entry'sinde ne var ne yok hepsini sil demek. Sildikten sonra da evet, giriş entry'sine insert ile ben bir veri ekleyebiliyorum. Insert zaten İngilizce'de eklemek demek. Yine başlangıç yerine sıfırdan başlayacağım ve neye ekleyeceğim arkadaşlar? A değişkenini ekleyeceğim. A değişkeninde artık ne varsa, rastgele sayı ne çıkmışsa o eklenecek. Bakalım bir sıkıntı var mı? Evet, button object has no attribute page. Evet. Düğme düğme buton pack olacak arkadaşlar. Burayı da yanlış yazmışız. Evet. Düğmenin pack'i olacak. Hemen çalıştırıyorum. Evet, oluştur. Bakın 38'i oluşturdu. Rastgele sayıyı 38 üretti. Bir daha basıyorum. 1 ile 100 arası sayılar üretiyor. Buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi ben bu sil diye bir düğme hemen yapayım. Ve sil düğmesine bastığı zaman Buna düğme 1 olsun. Sil düğmesine bastığı zaman entry'nin içini silsin. Düğmenin ismi sil. Command yani komutu yapacağı işlem, o da sil olsun. Şimdi sil diye bir, artık sil diye bir fonksiyon oluşturmam gerekiyor. Yalnız bunun width'ini sonra ayarlarız. Şimdi hemen yeni bir fonksiyon oluşturalım. Sil isminde. Zaten silmeyi burada görmüştük. Girişim delete tk end. Bunu aynen kopyalıyorum buraya. Evet, bunun komutunu yazdık. Hemen bir çalıştırıyorum arkadaşlar. Herhangi bir sayıyı oluşturdum. Sonra sile basıyorum. Bakın sildi. Sildi. Bu silin yüksekliği biraz fazla oldu. Silin yüksekliğini 2 yapıyorum. Evet. Oluşturuyorum ve siliyorum. Şimdi ne yapalım? Okuma yapalım. Üçüncü bir düğmemiz olsun. Bu entry'deki herhangi bir veriyi okusun. Az önce yazdırmıştık. Şimdi okumayı da yapalım. Hepsi tam olsun. Tamamlanmış olsun. Okusun ve herhangi bir etikete yazdırsın. Hemen bir düğme daha oluşturuyorum. Hemen aynısını yapıştırıyorum buraya. Buna da düğme 2 diyelim. Bu da oku olsun. Yine pack yaptık. Tamam. Sıkıntı yok burada. Command olarak şey vereceğiz. Oku diye bir fonksiyona bunu gönderelim. Oku fonksiyonunu da şurada tanımlayalım arkadaşlar. Parantez unuttuk. Oku fonksiyonunun içinde giriş entry'sindeki, bakın entry'mizin ismi giriş. Giriş entry'mizdeki datayı okuyacağız. Yani orada artık ne yazıyorsa onu okuyacağız. Ve bunu bir değişken atmam lazım. Değişkenin veri olsun. Siz istediğinizi verebilirsiniz. A, B, C ya da veri. Giriş entry'sindeki, girişin içindeki, girişin daha doğrusu get'i, get almak demek biliyorsunuz. Girişin get'i derseniz girişteki ne var ne yok hepsini alır ve veri değişkenini atar. Veri değişkenini attıktan sonra şimdi sırada bu veri değişkenini bir yere yazdırmamız lazım. Bunun için de tabii bize bir tane label lazım. Ben buraya label oluşturayım bir tane. Yani etiket. Küçük harfle başlayacağız. Etiket eşittir TK'nın label'ı. Etiketin text'i şu olsun. Etiketin text'i değer olsun. Değerimiz şu diye yazacak. Tabi etiketi de bir ayrıca pack etmem lazım. Tamam. Artık etiket diye bir label'ım var benim. İsmi etiket. Hemen burada Verimi aldım. Sonra verimi aldıktan sonra etiketin config'ini ayarlayacağım. Yani özelliğini ayarlayacağım. Text'i ne olacak? Text'i veri olacak. Text'i veri olacak. Hemen bir deniyorum. Çalıştır. Bakın altta en son label çıktı, oku çıktı, sil var, oluştur. Oluşturuyorum. Mesela 25 oluştu. Oku diyorum. Bakın label değişti. Label 25 oldu. Sile bastım. Sildi. Oluşturdu. Okudu. Ayrıca ben buraya hem bir string ifade ile bir değişkeni birleştirebilirim. Şu şekilde yazarsam arkadaşlar, girilen veri eşittir. Şimdi şurası bir string değer. Burası da bir değişken. İkisini artı ile birleştirebiliyorum. Hemen bunu da deneyeyim. Oluşturdum. Okuyorum. Evet, girilen veri 46 şeklinde çıktı. Geliştirilebilir. Başka şeyler de yapılabilir arkadaşlar. Yazı fontunu değiştirebilirsiniz. Ya da bunu pencereye bir tane çıkış düğmesi ekleyebilirsiniz. Bu şekilde entry'lere değer yazdırma ve entry'lerden değer okumayı bu şekilde yapıyoruz. Dikkat ediyorsanız şurada entry'nin içindeki bir değeri aldık. Şurada ise entry widget'ının içine bir değer ekledik. Evet arkadaşlar, bugünkü ders bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.